Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle font özelliği ve interior özelliklerinin kullanımından bahsedeceğiz. Öncelikle hemen şöyle sub diyelim. Ardından yazı diyeceğim arkadaşlar. Sonra hemen ben burada A bir hücresine bizim konu başlığımızı yazdık. A bir hücresindeki e, yazının belli başlı font özelliklerini e, uygulayacağız. Font özelliği nedir? Font özelliği hücre içerisindeki verinin biçimlendirmesinde kullanılır. Kendi içerisindeki kendi içerisinde birden fazla özellik vardır. Bunları zaten sizler biliyorsunuz. E, girişte yazı tipi özelliklerinin birçoğunu şu anda uygulayacağız. Hemen yazalım. Range dedik arkadaşlar. Ardından çift tırnak içerisinde A bir dedim. Nokta dedim arkadaşlar. Sonra font diyoruz. Font dedikten sonra öncelikle ne yapalım? Bir boyutunu arttıralım, değil mi? Yazının boyutunu arttıralım. E, boyut arttırma neydi? Size. Hemen o da geldi. Eşittir dedik arkadaşlar. Boyut ne olsun mesela? Ee, on altı olsun. Enter dedim. Bir çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi boyutumuz on altı oldu. Şimdi devam edeceğiz. Şu kısmı ben kopyalayacağım arkadaşlar. Şöyle fonta kadar olan kısmı. Ardından devam edelim. Şimdi tekrardan font dedik. Sonra nokta diyorum. Şimdi ne yapalım? Mesela e, yazı tipini değiştirelim. Yazı tipini değiştirirken de yazı tipinin adını yazmak lazım. Yani fontun adını yazmak lazım. O zaman ad diyorsak name diyeceğiz arkadaşlar. Ardından bildiğiniz, istediğiniz herhangi bir adı yazabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz isimlerden herhangi birini yazabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunu geldim. Buradan kopyaladım. Ardından tabii bu şu anda çok kötü oldu. Bakalım başka bir tane seçelim. Şu güzel. Evet. Bunu geldik arkadaşlar. Buradan hemen şuraya yapıştırdım. Tamam, biliyorsunuz ezbere direkt yazabilirsiniz. En kolaylarından bir tanesi Times New Roman, değil mi? Yazılabilirdi. Ben sadece buradan da alınabildiğini görün diye e, böyle yaptım. Şimdi bunu bu şekilde şu anda yazı tipimiz neymiş? Calibri.
Tekrardan boyutunu da mesela kaça düşürelim? ona düşürelim arkadaşlar ve play tuşuna bastığım zaman boyut ona düştü ve e, yazı tipimizin e, adı da değişti. Yazının şekli de değişti görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir de ne yapalım arkadaşlar? Yazının rengini kırmızıya çevirelim. Şimdi bunun iki farklı yöntemi var. Hemen onlardan bahsedeceğim. Hatta bu renkleri de o yüzden buraya yerleştirdim. Şimdi hemen uygulayalım. Hangisini tercih ederseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Nokta color yazıp nokta color yazıp tekrardan arkadaşlar eşittir. Şöyle V B V B dedik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Red. Red yazıyoruz. Şimdi bu şekilde olur. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı oldu. Bir de arkadaşlar şöyle bir yazım var. Onu da göstereceğim. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Şuradaki renkleri zaten ezbere biliyorum. Nokta e, nokta color index. Yani buradaki renklerin her birinin bir tane numarası var. Görmüş olduğunuz gibi. İşte bu numaralar mesela yeşil dörtmüş. dört dedim. Enter dedim. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi renk yeşile döndü. İlk önce kırmızı yaptı, sonra yeşile döndürdü. Bu şekilde yapılabilir. İstediğiniz bir mesela yedi yapalım arkadaşlar. Tekrardan çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi e, rengi değiştirdi arkadaşlar diyelim. Gayet kolay bir kullanım var. E, zaten bunları formüllerin arasında kullanacağız. Belli başlı yerlerde kullanacağız. İşte örnek veriyorum bir eğer formülünde eğer böyle olduysa örnek veriyorum şöyle. E, eğer öğrencinin notu yani ortalama elliden düşükse ortalamayı kırmızı bir şekilde ne yazsın? Kaldı yazsın. Değil mi? Kırmızı kalın bir şekilde kaldı yazsın. Şimdi biz bunların zeminini atıyoruz arkadaşlar. O yüzden sizlere hani şu anda gösterdiğim şeyler belki basit gelebilir ama bunların zeminini attığımız için e, gerekli şeyler. Bunlar çok önemli aslında. Şimdi ne yapalım? Kalın yapalım arkadaşlar yazımızı. Tekrardan nokta e, kalın neydi? Bold değil mi? Hemen şurada zaten çıktı. Şimdi burada bir küçük bir ayrıntı var. Bizler bazı e, etiketlerde, işte bazı küçük kodlarda true ve false, yani ne demek? E, true aktif doğru e, veyahut da false e, pasif devre dışı şeklinde kullanabiliyoruz. Burada da mesela ben ne yapacağım? Yazının kalın olmasını true haline getireceğim, değil mi? True haline, yani aktif hale getireceğim. Şu anda bunu yazıyoruz.
Evet, true haline getirdim. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada yine yazımızın da boyutunu arttıralım. Şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibi kalın oldu. Buradan bir de yazı tipimizi değiştirelim. Tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi bütün değişiklikler sağlanıyor. Bir de arkadaşlar burada şunu kopyalayacağım komple. Yazının ben ne olmasını istiyorum? Nokta e, italik, yani eğik yazı haline gelmesini istiyorum. İtalik olsun. Tabii burada I'yı, yani i yazmıyoruz. Büyük I, e, italik olacak arkadaşlar. Bakalım. Tekrar değiştirelim. Yazı boyutumuzda on dokuz olsun bu sefer. Şöyle baktığımızda eğik kalın bir yazıya sahibiz arkadaşlar. E, Calibri'ye çevirelim bunu. Evet, şuraya direkt yazalım hatta. Bu sefer oradan dönsün. Şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yazımızı değiştirdik. Boyutunu değiştirdik. Rengini değiştirdik. Ee, sonra italik yaptık, kalın yaptık. Bu şekilde birçok özelliği kullanmış olduk arkadaşlar. Ee, şimdi altında tek çizgi, altında tek çizgi olmasını istiyorsanız underline, yani çizgi anlamına geliyor zaten. Şöyle bir yapıştıralım. Ardından ardından arkadaşlar şu kısma noktadan sonra zaten hemen U'ya basarsanız çıkacaktır. Tab dediniz, geldi. Sonra through kısmına da tek çizgi hemen şöyle X ile underline style single yazacağız arkadaşlar. Hemen yazayım. Style. Evet, buradan da single'ı yazalım. Evet, bu şekilde yazdık. Şimdi formülümüz çalışsın. Tekrardan değiştirelim. Şöyle bu sefer on beşe çekelim arkadaşlar. Yazımızın rengini de ne yapalım? on yapalım ve çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi bu tür değişiklikleri yapabiliyoruz. Şimdi bu özellik bu kadar. Fontla alakalı sizlere göstereceğim terimler bunlar arkadaşlar. Bunları biliyor olmanız lazım. Zaten çok basit bir İngilizce, mesleki yabancı dil. Font burada zaten sabit kullandığımız, değil mi? E, font burada arkadaşlar sabit kullandığımız bir özellik. Ardından size, boyut, name, isim, değil mi? Fontun ismi, e, color, color index. Belki şunları ezberlemek sıkıntı olabilir. İsterseniz ezberlemeyin, isterseniz yani bu tamamen size kalmış. Çünkü e, V B, V B blue yazabilirsin, V B yellow yazabilirsin. Aynı şekilde V B white, black, bunların hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu kısma ve o şekilde çalışacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere interior özelliğinden bahsedeceğim. Interior özelliği nedir diye sorarsanız, hücre içi özelliklerini düzeltmek için kullanılır. Örneğin seçili hücrenin dolgu rengi, desen gibi özelliklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için hemen e, şu şekilde yapabiliriz. Şimdi buraya gelelim yine. Range yazalım. Range yazalım. Sonra A bir, A bir, sonra e, nokta dedik. Nokta dedikten sonra arkadaşlar bu sefer ne yazacağız? Font yazmayacağız. Büyük harfle Ü, şöyle interior zaten karşımıza gelmiş oldu. Ardından arkadaşlar nokta color index mesela. Color index yazılabilir. İndeks numarasıyla arka plana renk verme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. E, altı dedim. Mesela sarı olsun. Şimdi bir çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sarı oldu. Enter'a bastım ve işleme devam ediyoruz. Şimdi bir de arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Şöyle aldım tekrardan. Nokta color yazıp, değil mi? Color yazıp e, başka bir renk yapalım mesela. Bu arada şimdi e, eşittir yaptıktan sonra arkadaşlar hani şu aşağıda bize açıklamalar kısmı geliyor ya, hangi kodu seçmek istersiniz diye bir bölüm geliyor. Onun çıkmasını istiyorsanız C T R L space tuşuna basarsanız çıkacaktır bu kısım. Burada ne yapalım? Rengimiz ne olsun bu sefer? Ee, bakalım bir seçeneklerimiz nelermiş. C T R L tekrar e, Shift V ile V B e, ne olsun?
Magenta olsun. Evet. Şu olsun arkadaşlar. Enter'a bastım. F beşe bastım arkadaşlar. Bu şekilde rengi de değiştirme seçeneğimiz bulunuyor arkadaşlar. Bir de sizlere mesela beyaz renk teması uygular. Beyaz renk teması uygulayalım bir de hücremize. Bu hücremize nasıl beyaz renk teması uyguluyoruz? Hemen göstereyim. Şu şekilde yazdınız. Yazdıktan sonra arkadaşlar nokta dediniz. Noktadan sonra theme color. Tema color. Bakın theme color çıktı. Eşittir dediniz. Te- tekrar ne yapıyoruz? C T R L space tuşuna bastım. Ardından şu kodu yazıyoruz. X L yazdım. Sonra tekrar ne yazacağım? Theme color dark mesela. Evet, theme color. Mesela buradan dark biri seçelim arkadaşlar. Tab tuşuyla tamamladık. Enter'a bastık. F beşe basıyoruz. Bu şekilde de arka plana beyaz rengi vererek bir tema uygulama işlemi yapmış olduk arkadaşlar. Ee, bu iki kodumuz bu şekilde kullanılıyor. Ee, ileride dediğim gibi çok fazla işimize yarayacak. Mesela biçimlendirme e, işlemleri yapacağız dediğim gibi. E, neydi? Mesela bir tane sayı gelecek. Sayı eğer çift sayıysa mesela mod işlemi yapacağız. Sayı çift sayıysa rengi kırmızı olsun. Çayı, e, sayı tek sayıysa rengi sarı olsun veya mavi olsun gibi e, işlemlerde kullanabileceğimiz kodlardan e, birkaçı budur arkadaşlar. Stil kodlarıdır. Yani çokça işimize yarayacak dediğim gibi. E, bir sonraki ders görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.